Bir kelime, bir çağın kapısını açabilir mi? Karanlığın ortasında tek bir ses. Oku. O gece, bir insanın değil, insanlığın kaderi değişti. Hira'daki sessizliğe kulak verin. Mekke, tüccarların, putların, yükselen seslerin şehri. Ama kalabalığın ortasında en derin yalnızlıklar saklıdır. Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, 40 yaşına yaklaşırken, kalbinin kıyısında büyüyen o çağrıyı daha fazla susturamaz. Adı, nur olan bir dağa, Hira denen bir mağaraya sığınır. Tefekkür eder, sorar. İnsan neden var? Adalet neden bu kadar uzak? Geceler uzar. O, susmanın öğrettiğini dinler. Gündüzler kısalır. O, içindeki hakikati arar. Arayış bazen bir yolculuk değildir, bir bekleyiştir. Ve bekleyiş bazen bir davettir. O gece, hava serin, taş soğuk, kalp uyanık, söz henüz ortada yok ama sözün sahibi yakın. Sessizliği yaran bir varlık yaklaşır. Görünmezliğin ağırlığı, mağaranın duvarlarını eğip büküyor sanki. Ve o ses ilk kez bu kadar yakın. Oku! Ben okuma bilmem, diye cevap verir. Ses geri gelir. Bu kez daha sarsıcı. Oku! Kucaklanır. Göğsünde bir baskı. Varlığın sınırı kadar ağır ve bırakılır. Sonra üçüncü kez, oku! Ve söz dökülür. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İnsanı alaktan yarattı. Oku. Rabbin en büyük kerem sahibidir. Bir kelime, bir cümle, bir nefes, kainatın kalbine yerleşir. Her büyük hakikat önce teni titretir. O gece, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mağaradan ayrılırken yalnız bir adam değil, ağır bir emanet taşıyan bir kalptir. Adımlar hızlanır. Dünya, insanın yüklendiği anlam kadar ağırdır. Kapı açılır. Hazreti Hatice, o büyük kadının şefkati, o evin sükuneti, "Beni örtün, beni örtün," der. Yorgun değil, sarsılmıştır. Hazreti Hatice manto gibi bir güven sarar üzerine. Sözleri merhemdir. Allah seni asla utandırmaz. Çünkü sen akrabayı gözetirsin, yoksulu doyurursun, doğruların yanındasın, misafiri ağırlarsın, haksızlıkta ezilenin elini tutarsın. Bazen vahyin ilk şahidi bir melektir. Bazense bir kadının merhameti. O gece ev bir mağaradan daha geniştir. Çünkü içinde güven vardır. Hazreti Hatice kocasını Varaka b. Nevfel'e götürür. Kitap ehli, yazı bilen, hakikatin izini metinlerden süren bir bilge. Anlatır olanı biteni. Varaka'nın yüzüne yavaşça umut yerleşir. Bu, Musa'nın getirdiği o büyük elçidir, der. Sonra gözlerine bir hüzün çöker. Keşke o günlerde genç olsaydım. Kavmin seni yurdundan çıkaracak.
Bir müjde ve bir imtihan aynı cümlede buluşur. Hakikat, alkışlarla değil, adımlarla ispat ister ve o adımlar sabırla dizilir. Rivayetler der ki, kısa bir sükût dönemi. Kalbin aldığı ışığı sindirdiği bir vakit. Sonra ikinci bir ses dalgası. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar. Artık yalnız bir arayış değil, bir çağrı başlıyor. Mağaranın sessizliğinden şehrin gürültüsüne, kalbin iç sesinden insanlığın kulaklarına uzanan bir çağrı. İşte misyon, yerleşik zulme dokunmak, kalplerdeki putları sarsmak, sözü hayatla buluşturmak. Oku, bir metot değil, bir medeniyet davetidir. Oku ki, kainatın sayfalarını fark et. Oku ki, insanın içindeki karanlığı aydınlat. Oku ki, adalet kelime olsun, kelimede davranışa dönüşsün. Hira'da başlayan cümle, dünyanın her dilinde yankılanmak üzere yola çıktı. İlk ders, bilgi, merhametin kardeşidir. Bilgi büyürse, merhamet de büyüsün. Aksi takdirde bilginin gölgesi zulme dönüşür. Bugün biz neyi okuyoruz? Haberleri mi, kalbimizi mi, başkalarını mı, kendimizi mi? Hira'nın sesi hala duyuluyor. Peki biz duyuyor muyuz? İlk vahiy bir evin omuzlarında taşındı. Hazreti Hatice yalnızca teselli eden değildi. Omuz veren, inanıp güçlendiren ilk yardı. O, İslam'ın ilk kalelerinden biridir. Bir medeniyet, böyle kadınların sabrı ve cesaretiyle ayakta durur. Bir el vahyi taşır, öteki el güveni ve insanlık ikisi bir arada olduğunda ayağa kalkar. İlk mesajlar dört sütun gibi yükselir. Tevhid, tek bir merkeze bağlanmak, putların gürültüsünü susturmak. Adalet, güçlünün değil, haklının yanı. Emanet ve doğruluk, sözün yükü, sözün şerefi. Merhamet, bilgiyi taşırken kalbi incitmemek. Hira'da başlayan kelime, toplumun damarlarına karıştıkça kölelik sorgulanır, kız çocukları birer emanet olarak görülür, kul hakkı dilin ucuna değil, hayatın merkezine yazılır. Ya o gece mağaradan ben değilim diyerek inseydi? Ya o titremeyi korkuya, o emaneti kaçışa çevirseydi? Tarih, bir hayır ile yön değiştirir bazen. Ama o, evet dedi. Çünkü oku emri, yalnız bir okuma değil, okunanı yaşama davetiydi. Hira yalnız dağda değildir. Kalbin sakin bir köşesinde, evin sessiz bir odasında, bir öğretmenin dersinde, bir annenin duasındadır. Her ev, Hazreti Hatice'nin evi gibi bir güven limanı olabilir. Her gönül, Hira gibi bir ışık penceresi açabilir. Sen kendi Hira'na ne zaman çıkacaksın? Günün hangi saatinde kalbini susturup sözün sahibini dinleyeceksin?
Bir kelime, bir ömrü, bir ömür, bir ümmeti, bir ümmet dünyayı değiştirebilir. Hira'da başlayan oku çağrısı bugün sana ulaştı. Bu hikayede kalbinin yankısını duydunsa, kanala abone ol, yorumlarda “Benim Hira'm neresi?” diye birlikte konuşalım. Videoyu paylaş. Bir kelime daha fazla kalbe ulaşsın. Belki de bir gece, bir kelime yine her şeyi değiştirir.